Ya adamı güldürmeyin. Amerikalı insan mı ki insan haklarını savunsun? İnsan kılığında hayvan, canavar. Ya öyle olur, öyle şey olur mu hocam? Somali'de Amerika Somali'de insan haklarını korumak için kalıyor. Ümit operasyonuymuş. Barış için oradaymış. Vallahi buna köpekler bile güler bu laflara. Zencilerin haklarını korumak için Amerika Somali'de olur mu ya? Buna aptallık olur. Yani buna inanmak enayilik olur. Ayeti inkar etmek demek olur. Eğer Amerika Somali'deki o siyahların haklarını korumak için orada olsa ayet-i kerime yalan olur. Vallahi yalan olur. Ayet de yalan olmayacağına göre yalan olan hangisidir? Amerika'dır. Biz böyle inanıyoruz. E canım olur mu işte orada umut, barış, efendim o insanların hakları. Ya bunlara kim inanıyor dünyada? Evvela bakın yani bir kelimeyle meseleyi iptal edelim, çözelim bir, bir kelimeyle. Amerika'da zenciler var mı yok mu? Var. Onların haklarını beyazlar kadar, beyaz ırka mensup olan insanlar kadar Amerika'da zencilerin hakları